Amına koyayım onun gibi davranacağım ben de. Harbi Eightborn'a girek mi? Gireyim mi lan? Al. Al size Eightborn'u açıyorum. 5M. Al Eightborn mu görmek istiyorsunuz? Al. Bekle açıyorum al. Bekle. Server'a gireyim bir. Öyle göstereyim ekranı. Yapma bizi heveslendirme. Sikimde mi? Hiç değil. Hiç umurumda bile değil. İstersen heveslenme. Kapat izleme amına koyayım. Bekle. Ben heveslen diye açıyorum. Heveslenip heveslenmemek senin elinde Johnny. Beni bağlamaz. Bekleyin şimdi. Ekranı vereceğim. Merak etmeyin. Klavyesi nerede lan bunun? Şöyle. Heh. Nasıl? Tam 6 ay uğraştık bu script için. Tam 6 ay uğraştık. Eski evim. Eightborn dönemi. Versiyon 2. 6 ay sürdü. Durun lan bu arada bir şeye bakacağım harbiden. Ben sizi kırar mıyım lan öyle? Ben siz miyim oğlum her şeyi yalan söyleyeceğim. Bunun sesi daha iyi abi. Eskisi neden abi? Evet evet bu abi. Al. Al sana Eightborn. Bu da yeni Saruhan. Al. Ya. Her gün çalışıyoruz böyle işte. Ama bu kadar göstereceğim. <laughs> Daha fazla göstermeyeceğim. <laughs> 1,5 senede ne yaptık diye soracak olursanız sol alttaki UI'larımızı bitirdik. Cam barları, HUD'lar. Bir de koşma var işte. <laughs> Koşabiliyorsun. Sesli konuşma var. Bayağı güzel oldu o. Açlık, susuzluk, bir de cam barımız var. Bence zaten roleplay dediğiniz, HRP dediğiniz şey bu olmalı. Yani hani sesi vereceksin, geri kalan her şeyi, mesela bir meslek sistemi hayal ediyor oyuncu. Onu rolle yansıtması lazım. HRP böyle bir şey. Bayağı yenilik gelmiş abi. Oğlum açın dediniz işte açıyoruz yani. Ne, ben öyle bir iddiada bulunmadım yenilik falan diye. Önce de bizim skriptlerimize dalga geçiyordu millet. Dedik ki hiç yapmayalım o zaman. Hadi yarrağı yiyorsa dalga geçsin şimdi dedim. Dalga geçebileceği bir şey yok. Konu kapandı. Tekst olmayacak mı? Telefonu göstermem. Telefon aynı oğlum. Telefon manyak mısın amına koyayım? Bak size bir şey söyleyeyim. Bak Utku'nun bir özelliğini anlatıyorum geçen gün. Anlattım mı ben bunu? Telefonla ilgili bir şey anlattım mı şu yakın mesafede? Baba biz şimdi bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyoruz ya. Geçen gün Utku bana mesaj atmış. Bir link. Link var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Sonra da açtı linki zaten de. Dedi ki ben telefona başlıyorum. <laughs> Ben de şey yazdım. <laughs> Yani öyle. Aynen kanka dur şimdi şakanın zamanı değil. Hani şuna şuna bakalım diye. Cidden bir daha cevap verdi. Dedi ki böyle böyle bir telefon yapacağım. Can'la birlikte dedi. Dedim oğlum hani siktir git dedim direkt böyle. Manyak mısın dedim. Yani çocukların bir 3 sene daha bekleyecek sabırları yok yani. <laughs> Yeter amına koyayım. Kapatalım gitsin. Yok dedi bak bir özellik göstereceğim sana dedi. Geldi ya yapmış zaten bir şeyini. Açtı telefonu, harbiden o özellik çok hoşuma gitti. Ama hani bana orada şu çirkin konuşmayayım, zevklerin zirvesini yaşatsa mümkün değil kabul edemem yani. Hani öyle bir şey yok. Baya baya her bana 3 günde bir bu arada telefona başlıyorum falan diyor. Kafayı yedirtti bana ya ama bir özellik yapmış harbiden ses getirir. Zevklerin zirvesi ne abi? Artık senin için neyse o. Benimle ilgili olmasın da. Neyse. Vallahi arkadaşlar yani ben artık biliyorsunuz onu bunu gizle kafasında aha, bekleyin bekleyin yapmıyorum. Zaten bizim ekip sıçtığı için son 6 aydır. <laughs> İçim yağlar eriyor böyle söyleyince ya. Ocaktan beri konuştuğumuz tarihlerin hiçbirini de yetiştiremeyip yapamadıkları için, daha doğrusu yapmadıkları için. <laughs> Ben de en az sizin kadar bekliyorum. Yine başındayım. Son böyle bir aydır, 1,5 aydır. Başka türlü çünkü yürümeyecek. <laughs> Ay amına koyayım. Neyse, Utku şu an yardırdı, Can yardırdı. Son 2 aydır ben varken Sayna falan yok çok. <laughs> Arada bir mesaj atıyor, abi yapamıyoruz, bir şeyler eksik kalıyor, bir gelmen lazım, bir motivasyon lazım. <laughs> Neyse öyle gidiyor şu an. <laughs> Ama bayağı uğraştılar. Bir de düşünün, bir sürü admin düşünün, tamam mı? Bu adamlar yayın yapıyor, eightborn ekmeğini yemişler sonuna kadar. Son talimatımla birlikte bütün eksikleri tamamlayan eski whitelist oyuncular oldu. Yani eski değil mi? Hala whitelist kalanlar oldu. <laughs> Adamlar harıl harıl çalıştı amına koyayım. 2 ayda bir ayda bütün detail'ı bitirdiler. <laughs> Bunlar da kendini admin diyor hala amına koyayım. Çok toksiksin abi. Bazen hakkımdır lan, arada bir böyle yapayım yani. Her bok bana kalıyor, bari arada ben de gömeyim. Biri mesaj attı. Bu kim lan? Yine yayınlara eyvallah kardeş. Bir şeylere basasım var da basmayayım ya. Öyle ya, bir de bir şey yok hani göstereceğim, bakın arkadaşlar böyle bir şey yap, bir şey yok. Hepsi aynı zaten, temelde başlatmaya çalışıyorum. Yenilik yok, bir şey yok. Ama HUD'lar çok güzel değil mi? Baksana. Görüyor musun? Çok merak ediyorsanız da motele git abi. Araba sür bari. Ya yok oğlum, sonra çalıyorlar amına koyayım. Şunu bile gösterdim, çalıyor adiler ya. Bakın tarihi yazın. 19.51, bugün ayın kaçı, 29'u mu? Alttaki şu Sikim Sonic yarım saatte yapılacak hudu bile çalıyor herifler, biliyor musun? Esenyurt'ta yaşıyorum, hep tedirginim. 30'um bugün. Ha tamam işte. Burada da şey var. Eightborn Discord'una uyanın yazıyor whitelist'lerden biri. Sunucuya girdi Tukan abi diyor. Gülüyor bak. Onları övdüm ya bir de. <laughs> Hatta Sayna'nın son mesajlarını ifşa edeyim size. Bunlar çünkü kendi yayınlarında böyle amına koyayım taşşaklarını böyle sanki 2000 kiloymuş gibi anlatıyorlar ya böyle biraz ben de buradan trimliyorum o taşakları. Böyle ortalama 5. Ortalama böyle 5 kilolarda falan bırakmaya çalışıyorum. Evet Sayna'cığım, bakalım neler yazmışsın. En son ben şey yazmışım. Başında durdum diye yine 2 aydır yoksunuz yarraklar yazmışım. Ya okumayayım lan, çocuğun özeli de açılmaz. Kardeşim benim ya. Neyse yeter. Bu kadar gömdüğüm yeter ayarında. <laughs> Son ya daha beklersiniz söyleyeyim ama yani. Temel sistemleri oturtturduk. Sıfırdan modumuzu yazdık. Bu sağda soldan bulabileceğiniz bir base değil. Yani hani hatırlarsınız ESX'i var, yok core'u var, bilmem nesi var. Bu Utku'nun kendi yazdığı altyapı. Bazı scriptleri ona yazdırtmadım. Dedim ki bunlarla şu an uğraşma, ben bunu gidip satın alacağım dedim. Siktir boktan böyle bir iki tane script satın aldım iyilerinden, yurt dışından. Onları revize ettiler falan. Rol yapılmaya hazır olduğu anda başvuruları açacağım. Yaklaşık 1000'e yakın, 2000'e yakın whitelist alacağım. Bu server full tıklım tıklım olsun diye. Öyle yok onun kara gözüymüş, bilmem nesiymiş, onlara bakmam. Birçok kişi girebilecek vaziyette olacak. Ama tabii belirli bir HRP kuralları denetlemesinden sonra, ama 80 kişiyle 100 kişiyle dönmeyecek bu sunucu. Sunucu 250 kişilikse de 250 kişi kadar whitelist almayacağım. 1500 alacağım, girebilen girsin amına koyayım. Çok da sikimde. Sıraya mı takılır, ne yapılır? Ki farklı insanlar, farklı sirkülasyonlar, kendini bir bok sanmasın kimse, biz de dahil olmak üzere. Oynasın, eğlensin, geçsin. Ondan sonra milletin göt kokusuyla uğraşıyoruz. Onu Kestik mi gerisi rahat. Akar gider, bildiğimiz iş. Kaç para? Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum. O parayı da ne yapacağımızı bilmiyorum. Nereye harcarız artık? Bu sefer çünkü farklı durumlar da var. Bakacağız. Daha oralarını bilmiyorum. Tebe bassana. Tebe basarsam envanter açılır. Envanter Utku'nun şu ana kadar yaptığı en iyi skriptlerden bir tanesi benim gözümde. Envanteri açmak istemiyorum o sebeple. O sonraya kalsın. Size zaten böyle ağzım sulana sulana anlatacağım. Envanter var. Hani birkaç skriptten biri. O yüzden hiç dokunmuyorum fark ettiysen. Utku izin verdi mi? Utku'nun izni kime göre neye göre lan? Bu sunucunun sahibi benim amına koyayım. İstediğimi açarım, istediğimi açmam. Hayırdır lan? Utku lan. Açayım mı? Şşş, açayım mı? Ama bak anında çalarlar Utku. Tasarım masarım her şeyi alırlar bak ben biliyorum. Utku hayatta aç demez. Utku hayatta bak Utku'yu tanıyorsam hayatta aç demez baba. Bak ertesi gün izin vermedim uyduruyorlar. Basasım var dedim. Ha, Çetin yalancı olduğunu az önce konuştuk. Ölümüne kardeşimsin. Bak seni nasıl tanıdığımı anladın değil mi? Ben Utku'yu biliyorsam siksen aç demez dedim. Yine Çetin yarısı yalan sıkmaya devam ediyor. Hadi <laughs> ne muhbiri lan? Aa, Outlast oynarız. O muhbiri öldürmek lazım. Bu şu an sayayım ben size. Güzel bir giriş sistemimiz var. Karakter oluşturma ile ilgili güzel bir dokunuş var orada. Bir sene önce yaptığımız. <laughs> İlk onunla başlamıştık çünkü. O duruyor. Envanterimiz çok güzel. Ondan sonracığıma. Bankamız zaten son fixlerini aldı ve özellikleri geldi. Çok güzel. Meslekleri bitirdik. İşte 4 tane meslekle başlayacağız. Başladığımızda. Başka bir şey yok galiba, <laughs> düşünüyorum şu an bir saniye arkadaşlar. Araba maraba galerim onlar var oğlum. Onlar zaten Utku'nu önceki modda da kendi yazdığı sıfırdan skriptlerdi. <clears throat> Ya bence skriptlere boşuna takılıyorsunuz. Boşuna tartışıyoruz bunları. Zaten eightborn yapan sistemleri değil ki amına koyayım. Sistem dediğin nedir ya? Harcadın mı 1000 euro diziyorsun modu zaten. Çok önemli bir şey değil o. Önemli olan burada bunun işte aktif olması, yönetilmesi, oyuncularının seçilmesi, RP kalitesi bunlar yani. Yoksa onun dışında ne script ya amına koyayım. Biz o yüzden yapmıyoruz o. <laughs> Vallahi böyle düşünüyorum bu arada. eightborn 2.0 mı olacak? Ağzına ne oldu? Ne oldu ağzıma ya? Ağzımda şeker var, onu hissediyor musunuz? <laughs> Şeker var çünkü. Neyse uzun lafın kısası eightborn goy goyuydu işin. Saklanacak bir şey yok. Çalışıyoruz. En hızlı şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Birkaç kişi götünden anlamış. eightborn tamamen yayın yasaklı başlayacak diye. Evet öyle başlayacak ama o alfa testi bir noktada bazı şeylerin oturmasını ve görebilmemiz için yayından önce yapmamız lazım. Yayın kısmı da her gelen eightborn'da yayın yapamayacak zaten. Bunu önceden de anlattım. O benim kontrolümde olacak. Ben karar vereceğim. Açık açık söylüyorum. Yayın yapmak isteyen de o kurallara uyacak. Uymuyorsa da yapmayacak. Bu kadar basit. Alan bizim, proje bizim. Neler yaşadığımızı hepiniz biliyorsunuz. Bu kadar basit. 2000 VL mi dedin acaba? Ya 2000 olmaz. İşte 700 olur, 800 olur, bilmem ne olur. İstemeyen oynamaz, isteyen oynar. Çok basit yani. Bunu bu kadar dramatik hale getirmenin lüzumu yok. Artık eskisi kadar böyle aman o kırılır mı, aman insanlar böyle anlar mı, aman siktir boktan bir oyun sunucusu alt tarafı yalan yalan roller yapıp eğleniyoruz. Bunu böyle hayat memat meselesine sokacak tiplere de uyuz oluyorum artık. Bunu OC'ye bağlayanlar, drama yapanlar, bilmem ne yapanlar sikimden aşağı. Bak şimdiden söylüyorum bunları ha. Ondan sonrası bana ne? Çıktı bilmem ne mi yapıyor biri? Yarrağımı yesin. 2 gün unutur geçerim. Hiç umurumda olmaz yani. O seviyeye geldiğim için böyle konuşuyorum.
Bence aranızda da birçok kişi buna hak veriyordur. Yani hani abi sen keyfine bak, kim ne bok yiyorsa yesin. Çünkü oğlum millet kendini şey sanıyor amına koyayım böyle. Hani biz böyle boynumuz kırılıyor incecik böyle, ben herkesle böyle konuşuyorum falan. Bakıyorsun 3 gün sonra millet böyle tiskit aşağıyaymış. Amına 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 lan ne oldu ya? <laughs> Hani manyak mısın lan? İşte böyle abi ya, çok açık sözlük sana çok yakışıyor. Alayının amına koy artık, sık kafanı. <laughs> Sakin amına koyayım, ne diyorsun? Açık sözlük değil bu bak. Siz kibarlıkla açık sözlülüğü bazen karıştırıyorsunuz. Benim hep böyle boynumun ince olmasının sebebi birçok konuda kırılmasın diye insanlar. Ama sömürüldüğü zaman bende öyle bir özveri kalmıyor. Koy götüne oluyorum zaten. Bu konuda koy götüne durumundayım. Hiç umurumda olmaz. Bizim burada anamız ağlayacak. Burada koskocaman 28-29 yaşındaki adamlar, 30 yaşındaki adamlar bir tane serverla uğraşacak. Millet kendini orada kral sanacak. Biz ne kral sanmışız ne böyle bir şeyimiz var. Ondan sonra tabii insan hali hem kalp kıracak, hem üzecek, hem bizi mahcup edecek. Ondan sonra da kalkıp bir de diktatör Tukan diyor. <laughs> Hayır oğlum. Vallahi alakası yok. Ayıp amına koyayım. Allah Allah. Konuşunca suç, konuşmayınca suç amına koyayım sikerim. Ya özetle millet umurumda değil yani. Ben server'a bakarım, izleyiciye bakarım. İzleyici keyif alıyor mu almıyor mu ona bakarım. Bu kadar abi. İçinde onu sağlayanları hiç umursamam. Bak hiç umursamam yani. Ya abi bana bu böyle yaptı RP. Siktir git oynama amına koyayım. Bana ne? Uğraşamam seninle. Bu kadar. Dediğim bu. Benim derdim izleyici değil yani. Oynayan tayfa. O yüzden 2000 tane whitelist koyuyorum yani. Hani banlanıyor musun? Banlan baba. Bana ne? Ama ben böyle yapmasaydın. <laughs> Bu kadar. İsterse arkamdan anama sövsün. Bana ne? Gelip yüzüme sövebiliyorsa gerisi önemli değil. Sevgilisine hesap ödeten erkek nonniktir. Hadi bakalım. Sevgilisine hesap ödeten erkek nonnik midir?